Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Samsunspor maçındayız. Deplasmandayız.
Yine futbol severler, taraftarlarımız var.
Ama maça başlamadan önce kumandayı da alayım mı şöyle?
Ellerinde balonlar ve sahada gerçekten büyüleyici.
Çok güzel bir atmosfer var. Muhteşem bir atmosfer var ve son 8 maçında 6 galibiyet 2 mağlubiyet alan bir Samsunspor var.
Futbolcuların saha içindeki oyunla birlikte pozisyonlarıyla, heyecanıyla, atmosferiyle ama
Yeni Alman teknik direktörüyle beraber inanılmaz bir çıkış yakaladılar.
ana unsuru saha içindeki futbolcular olsa da onu tribündeki futbol sever de taçlandırdığınız zaman, çok daha kıymetli, çok daha güzel, çok daha ilgi çekici ve futbola çok daha acı verici, tutkuyla bağlayıcı oluyor.
Ve pankartta da yanlış hatırlamıyorsam Kuzey'in Kralı, The King of the North yazıyor olması lazım. Ayrıca tabii ki de Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'da pankartı da var ki çok çok güzel. Biliyorsunuz 29 Ekim'de yaklaşıyor. Maça geçmeden önce de şunu da söyleyeyim.
Samsunlu futbol severler bu akşam
Abim kanaldan gönder. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Abim niye yok videolarda, artık gelmeyecek mi? Nereye gitti? Abim kanaldan mı gitti? Abim sizi izlemem diyen birçok kişi var.
evet maçın hakemleri ve futbolcular
Arkadaşlar abimi en az sizin kadar ben de çok özledim. Abimle burada oturup maç izlemeyi de çok özledim.
sahaya doğru ilerliyor.
Ayrıyetten direkt abimi özledim. Abim arsa alım işlerinden dolayı bu arada zaten yoktu. Sonra geldi. Bir iki gün görebildim. Bu sefer de yurt dışına, <laughs> Sırbistan'a gitti. O yüzden yani abimi gelecek, merak etmeyin, gelecek.
Silahlı kuvvetleri bir baskı yazılı pankartla Fenerbahçe oyun alanında.
Bu abimsiz son izlediğim maç olacak inşallah. Çünkü daha çok yoğun bir fikstür var. Fenerbahçe'nin inanılmaz yoğun bir fikstür var.
Diğer yanda ev sahibi ekip sevgili seyirciler.
Daha Trabzon deplasmanımız var. Manchester United'la oynayacağız.
Mehmet Nazif vefat et, hayatı yasalar yazılı bir pankartla oyun alanına geliyorlar.
Bodrum'a gideceğiz. AZ Alkmaar'la oynayacağız. Yani merak etmeyin, abim tabii ki geri gelecek bir dahaki videolarda. Bu videoda maalesef yine tek olacağım. Geçen video Osimhen'in rövaşata golünü abimle beraber izlemeyi çok isterdim ama işte kader kısmet, işin başında. Çok konuştuk. Samsun'dayız. Çok güzel bir deplasman. Hem atmosfer olarak hem de taraftar olarak zaten Samsunspor'u ben hep seviyordum.
Maç öncesinde gerçek muhteşem bir atmosfer.
Oyuncuları da formda Samsunspor'un, teknik direktörü de formda.
Maçın hakemi Muhammed Mehmetoğlu, yardımcılar ile birlikte görüntüde.
Atmosfer çok iyi, zemin de çok iyi gözüküyor. Geçen maç zemin kötüydü. Hatta bazı kişiler de yorumda yazmışlar.
Uğurcan Bölük ve Serkan Uzuncan, dördüncü hakem Murat Serkan.
Cidden işte sahadaydım, oradaydım, maçı canlı izledim.
VAR odasında Atilla Karaoğlan ve Hilmi Caner Özaral var.
Zemin gerçekten kötü diye. Bugün zemin çok güzel gözüküyor ve inanılmaz bir atmosfer.
Kariyerinin 9. Süper Lig maçı olacak Muhammed Ali Mehmetoğlu'nun Süper Lig'de.
Çok özlemişim şöyle deplasmanları. Tabii ki atmosferin bu kadar güzel olması bir yandan da korkutuyor bizi. Çünkü buradan 3 puan almak zorundayız. 3 puanla çıkmak zorundayız. Kadroyu hemen hızlı bir değerlendirirsem kadroyu beğendim beğenmedim gibi. Stoper ikilisini beğendim. Kostic'in ilk 11'de olmasını beğendim ama İrfan'ın bu kadar da iyi bir milli ara geçirmesinden sonra neden oynamadığını anlamadım.
Şimdi büyük bir coşkuyla İstiklal Marşımızı söyleme zamanı.
Osayi de gözükmüyor. Yine Mert Müldür'e kaldık. Arkadaşlar Fenerbahçe Samsunspor maçındayım. Balonları da bıraktılar havaya. Samsunspor'un bu arada forması çok güzelmiş.
Bein Sabah hafta içi her gün beIN Sports Haber'de.
Yani gerçekten siyah pembe uyumu her takıma yakışmıyor ama Samsunspor'da çok güzel durmuş. Bakalım Fenerbahçe'miz asıl bu maçta ne yapacak? O çok önemli. Çünkü Galatasaray'ın da 3 puanı 3 golle aldığı bir maçta, özellikle çok da baskın oynayarak kazandığı bir maçta Fenerbahçe'mizin tabii ki buradan 3 puanla çıkması gerekiyor.
Vallahi inşallah diyoruz. Kadroyu dediğim gibi beğenmekle beğenmemek arasında kaldım. Dzeko'nun forvette olması artık iyi gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten El Nesri'nin performansı çok çok kötü. Onun dışında Kostic'in ilk 11 olması iyi. Maximin yok bu sefer de. Bakalım kanatlarda topu nasıl taşıyacağız. Garip bir ilk 11. Yani Maximin'siz bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Çünkü bal yapmayan arı diyorlar bazıları ama ben çok iş yaptığını düşünüyorum.
Çeşit çeşit maxi menüler karşısında bizim maxi paket.
Tadic yani biraz formu düşüktü. Sadece iyi skor üretiyor.
Popeyes Maxi menüler 109.99'dan başlayan fiyatlarla.
Ona sözümüz yok. Çok çok iyi skor üretiyor hatta Süper Lig'de ama eski geçen seneki kadar performansının yüksek olduğunu düşünmüyorum. O da tabii ki hem sol kanatta oynamıyor bu bir, hem de arkasında Ferdi Kadıoğlu gibi muhteşem bir bek yok. Bu da iki. Bakalım inşallah kazanırız ya. Amrabat, Fred ve Szymański üçlüsü orta sahada.
Yine bu maçın başlamasını değerli seyirciler tekrar belirtelim.
Becao ve Djiku da tekrardan stoper ikilisi oldu.
Maça konuk ekip başlayacak. Fenerbahçe başlayacak.
Ben buna çok sevindim. Çağlar'ın performansını cidden hiç beğenmiyordum. Djiku ve Becao'nun geri gelmesi iyi oldu.
Kontrollerini yapıyor. Ahmet Ahmetoğlu.
Çünkü geçen sezon 99 puan topladığımızda ya bu adamlar oynadı yani.
Edin Dzeko topun yanında.
Bu adamlar getirdi.
Akılları Neybolt ismi Süper Lig'de bu sezon.
Yine Mert Müldür'e kaldık. Ben Mert Müldür'ü dediğim gibi beğenmiyorum.
5 gol attı Edin Dzeko.
Yani Fenerbahçe seviyesinde bir bek olduğunu düşünmüyorum.
Şimdiden keyifli bir futbol
Osayi Samuel'in bir an önce gelmesi ve artık oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Sizlere de iyi seyirler sevgili seyirciler.
Hadi bakalım. Maçtayız. Çok da heyecanlıyım.
Samsun'a yeniden başladı.
Maç başladı. Çok iyi bir atmosfer var bu arada.
Şimdi Emre derinlemesine.
Gerçekten inanılmaz bağırıyorlar.
Amrabat araya girdi.
Sesi kısmalarına rağmen çok bağırıyorlar.
Tekrar Samsun sayıda Mert Müldür ilk önünde tadı.
Vallahi helal olsun ya. Yani Süper Lig'de şu tarz deplasmanlar görmeyi özlemişiz.
Rakibe geldi Fenerbahçe. İçeriye doğru.
Hadi oğlum.
Tehlike var ortaya ama çok rahat kaleci. Fred çevirdi dışarıda kaldı.
Bu arada tek başına video çıkarması da zor oluyor. Hani burada yanımda abim olmadığında tek başıma <laughs> konuşuyorum sürekli ve tek başına maç yorumlamak da daha zor. Çünkü karşıt bir fikir alamıyorsun kendine.
Thomas Rice görüntüde ve Jose Mourinho teknik direktör Van'dan da görüntüye geldi.
Tek başına maç izlemek de zor. Ben genelde tek başıma maç izlemiyorum. Genelde hep birileriyle izliyorum. Arkadaşım olur, abim olur özellikle. Ama maalesef bugün yine tekiz. Çok baskılı oynuyor bu arada Samsunspor.
Şimdi oyunu genişletme çabası Raşit ama pas yerini bulmadı.
Yapma, orada çok kötü pas.
Ev sahibi ekibin hata gelişecek ceza alanı içinde.
Eyvah!
Muhabir Maçı'ya gelmedi.
Samsun bayağı baskılı oynuyor. Biz de tek paslarla çıkmaya çalışıyoruz da biraz zor.
Sofyan Amrabat.
Bu takımla her şey zor zaten, ben anlamadım.
Djiku. Ceza alanı için tehlike büyüyor.
Hadi oğlum!
Gol pozisyonu çaprazda. Ortaya doğru şut.
Aa!
Savunmadan döndü. Tehlike geçmedi. Bir vuruş daha yine savunma.
Nasıl kafa atıyor işte? Van Drongelen nasıl bir deli ya?
Üst üste.
Hadi baba hadi ya. Sesi niye kısıyorlar? Valla ben şuna kıl oluyorum bazen.
Tadic.
Yani en önemli pozisyonlarda sesi kısıyorlar atmosfere.
Fred koştu.
Sadece spikerin sesini duyuyoruz.
Tehlike bölgesinin dışına.
Bağıramıyoruz da.
Fenerbahçe az önce etkili geldi.
Çok bu arada ikili mücadeleler çok fazla.
Üst üste iki şans.
Samsunsporlu oyuncular hiç çekinmiyor yani ikili mücadeleye girmekten.
Kullandı hemen taç atışını Romeo Becao.
Böyle deplasmanlarda erkenden golü bulursan senden iyisi yok. O yüzden erkenden gol bulmak önemli. Samsunspor'un bu taraftarı azıcık yani susturmak lazım.
Amrabat.
Azıcık böyle bir taraftarın moralini bozmak lazım.
Djiku.
Diğer türlü çok zor.
Djiku'nun pası yerini bulmadı.
Baksana. Nereye atıyorsun oğlum ya? Kime güvensek var ya.
Filip Kostic biraz önde yakalandı.
Adımız boşa çıkıyor. Nereye baba? Ezbere pas atma Dzeko ya.
Kostic biraz geride kaldı.
Baskı yapıyor şimdi.
Ya keşke En-Nesyri azıcık böyle formda olsa da.
Taç atışı konuk ekibi.
O da çok kötü abi, ben anlamadım.
Bandrunda görüntüleri az önce.
Milletin forveti çıkıyor, 2 gol atıyor.
Fred.
Sakatlıktan çıkan süperstar geliyor, röveşata atıyor yılın golü.
Sofyan Amrabat. Topu elinden geçti, müdahale edemedi. Ani atak şansı arıyor.
<laughs> Bizimkiler daha pas atamıyor.
Samsunspor ikili mücadelede bir anda 4 oyuncu oyundan düştü.
Ha bugün Immobile de gol attı herhalde bugün.
Atak sırası Fenerbahçe'nin.
Şu Fener'in forvet kabusu ne zaman bitecek acaba?
Mert Müldür. Tadic ilk sarı kartı.
Kostić yedi sarıyı bir de. Ya baba yok ya. Şu Ferdi Tadic uyumunu ben bir şey diyeyim mi?
Filip Kostic.
Bir daha yakalayabileceğimizi düşünmüyorum. Oosterwolde'nin ayağı yok. Zaten onda hepimiz hemfikiriz.
Kostic'le mücadelesi.
Tamam çok iyisin.
Oyunu durdurdu Muhammed Ali Metoğlu ve sarı kartı gösterdi Kostic'e.
İyisin, hoşsun, fiziklisin de. Baba bir insanda teknik bu kadar sıfır olmamalı yani. Sıfır, ayağı yok. Kostic'te anlaşamıyorlar.
Süper Lig'de Antalyaspor maçında ikinci yarıda oyuna girmişti.
Ben anlamadım. Yani neden direkt Kostic'i ilk 11 atıp ya yapıyor da Tadic'i sola çekip İrfan'ı sağa atmıyor mesela.
Ve ilk kez 11'de Filip Kostic.
Yaptık, top yine gitti ayağımızdan. Samsunspor da iki pas yapıyor, top gidiyor.
Edin Dzeko.
Baksana Dzeko nereye atıyorsun oğlum?
Bir pas ardından Dzeko'dan.
Gözünün önünde ya.
Ortaya doğru.
Bu yaşlandı iyice, gözümüzü de görmemeye başladı.
Şimdi sol kanat boşta. Emre Kılınç sokuluyor ceza alanına. Emre süratlendi, baktı içeriye.
Allah Allah.
Yaptı ortayı. Kaleye yöneldi üstten dışarıya.
Ne oluyor oğlum? İki takım da çok kötü paslaşıyor. Yani 3 pas yapsa 4.
Emre görüntüde.
ya taça gidiyor ya da karşı rakibe gidiyor. Dzeko, Dzeko baba.
Dediğim anda kaybetti Dzeko.
Dedem yapma dedem.
Emre.
EYT çıktı mı acaba Dzeko'ya ya?
Karşılıklı top kayıpları yine.
Allah Allah. Bak pas yapamıyoruz.
Diye gönderemedi İlkan arkadaşına.
Azıcık sakin, şu topu alın ayağınıza.
Tekrar Emre önünde. Çevirdi içeriye.
Eyvah ne oluyor?
Gol pozisyonu. Dengesini kaybediyor.
Lan ver Amrabat, Benfero. Ne yapıyor?
Ponce. Ponce dengesini kaybetti.
Neler yaşıyoruz ya?
Amrabat ikili mücadeleyi kaybediyor.
<laughs> Ya oğlum siz <laughs> şaka gibi ya.
Eçen.
Şu Keloğlan'da uzun var ya bir tane. İki tane dev. Annem biraz kozalakla şey almamızı istedi. Yani vallahi ona döndük şu an. Orta sahanın IQ seviyesi düşmüş.
Lubos Satka'nın sağ kanada.
Fred 2'de bir ayağından top kaçırıyor. Amrabat aklı konsere gidiyor herhalde Benfero'ya.
Zeki'den tekrar Satka.
Ben anlamadım, şaka gibi ya. Takım çok kötü şu ana kadar.
Pas yerine buldu. Karambol anı, gol pozisyonu.
Gol!
Gol! Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe.
Anca böyle gol atardık zaten.
Tadic'le 1-0 buldu Dušan Tadic.
Çok iyi. Bravo lan Tadic.
Büyük hata savunmada.
Kapitano ya. Çok şükür. Çok kötü savunma. <laughs> Oğlum çok büyük hata. Çok şansa attık ama. Artık şans golü de olsa, penaltı da olsa, korner de olsa, serbest vuruş da olsa golü bulacaksın bir şekilde.
Bir anda önünde buldu. Boşta kaldı. Dušan Tadic affetmedi. Samsunspor 0, Fenerbahçe 1.
1-0 arkadaşlar. Dušan Tadic. Orada defans ne yaptı ben onu anlamadım.
Değişik açılardan izleyeceğiz golü sevgili seyirciler.
Oosterwolde bir taç kullandı.
Dušan Tadic görüntüde golün sahibi.
Tadic de kaç gol attı ya? 8 oldu mu acaba?
Süper Lig'de 5. golü böyle geliyor.
5 ama toplam 8. Çok güzel atmış. Bak iyi yerde beklemiş. Yalan yok. Zeki topçuya bayılırım.
Özellikle ceza alanı içinde bu tehlikeli noktada maçın başından bu yana hiç hata yapmamıştı.
Ters ayağıyla çok güzel atmış. 1-0. Öndeyiz. Defans ne yap? Kafa atmış Bandrön gelen mi?
Samsunspor takımı Ljubo Satka ve Bennacer ikilisi.
He, Satka. Satka ve Bennacer ikilisi. Çok güzel, çok saçma.
Benacer'in sırtına çarpan top ve devamında Tadic boşta kalan topu ağlarla buluşturuyor.
Valla bizim işimize gelir. 1-0 arkadaşlar. Böyle güzel zor bir deplasmanda öne geçmek önemliydi.
Doğru uzun bir top. Muhammed Bacı karşı karşıya.
Offside.
Muhammed Bacı gol Pozisyonu. Muadil offside.
Offside. Ya ben dedim oğlum, benden dinleseniz Allah Allah.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Ne heyecan yapıyorsunuz?
Serkan Olguncan offside'ı işaret ediyor.
Offside, offside. <laughs> Arkada Samsunsporlu bir çocuk.
Oyun devam ettikten sonra.
<laughs> Çıldırdı.
Pozisyonu hatırlıyoruz.
Offside da yine abi bu durumda kalmamak lazım da çok da güzel bitirdi ya.
Karşı karşıya kaldı Dominik Livakovic'le.
Nasıl vurdun onu?
İçeriye gol pozisyonu. İkinci gol şansı alanı.
Penaltı!
Gönder hakemden penaltı.
Penaltı!
Penaltı kararı geldi ama onun öncesinde offside.
Ne oldu? Lan ne offside, ne oldu?
Yardımcı hakem penaltı noktasını gösterdi ama aynı anda Furkan Ürün offside bayrağını kaldırdı.
Offside oğlum. Penaltı. Baba Dzeko şu pası verdi abi, yemeyin ya, adam beli tutuluyor zaten.
Edin Dzeko'nun harika topuk pasıyla atak böyle şekillendi.
Tam burada Oosterwolde gitti.
İşte pozisyon.
İyi okey işte, pas verdi.
Oosterwolde geriye dönmüştü.
Hop bir al ver orada.
İşte yaşananlar.
Tık.
Duvar pası Szymański.
Ya offside ya.
Devamında yaşananlar.
Offside ya.
Gol şansı, şut, kaleci Okan. Bomboş, karşı karşıya Mert Müldür.
Zor tutuyorum. Kendim Mert Müldür'ü yani nefret etmemek için zor tutuyorum kendimi ama bir insanın her hareketi mi yanlış olur ya?
Okan'ı geçemedi. İkinci gol şansı.
Karşı karşıya kaçırdığı gole bak, şaka gibi ya.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Samsun Yeni 19 Mayıs stadında Trendyol Süper Lig'in 9.
1-0 öndeyiz. Yani iki takımın da ortada geçen bir oyunu var.
haftasında Samsunspor Fenerbahçe'yi ağırlıyor ve konuk ekip devreyi 1-0 önde tamamlıyor.
Deplasmanı ama güzel Samsunspor'un. İnşallah ikinci yarıda vitesi de arttırıp golleri buluruz.
24.
İkinci yarıda görüşürüz.
dakikada Dušan Tadić imzalı gol.
Arkadaşlar Fenerbahçe Samsunspor ikinci yarıdayız. İlk yarıda maalesef televizyon sesini biraz yüksek tutmuşum.
Hakemler de şu anda
Kulağım tıkalı, çok duymuyordum.
ve süre sonra ikinci yarı başlayacak.
Kamerayla da televizyon yakın olunca yani biraz sesimi bastırmış.
24. dakikada gol sevinci yaşadı.
İkinci yarıdayız. İlk yarı kaçırdıklarımız var.
Aynı zamanda maçın ilk yarısında en fazla kazanan oyuncuydu.
Filip Kostic'in bir kere iki tane asisti yendi zaten. Bir Mert Müldür sağ olsun. Karşı karşıya bir de Edin Dzeko kaçırdı sanırsam.
Muadil Maci'nin de ilk yarıda içeri kadar topla en az 2 oldu.
Onun dışında yani ya iyi bir oyunumuz var diyemem. Gönül ister bunu söylemek ama maalesef söyleyemiyoruz.
8 şansı elde edildiğini de ifade edelim.
Samsunspor'un da yani güzel bir oyunu var.
İkinci yarı başlamak üzere.
Ama çok fazla top kaybı var. İki takımın da çok fazla top kaybı var.
Başına değişiklik yok.
Yani 3 pas yapsa 4.'yü bulamıyor gibi bir şey.
Mayıs stadında bizlerden ikinci yarı için büyük bekliyoruz.
Yani inşallah artık burada 1-0 çok tehlikeli. Bana kalırsa her zaman 2-0 da çok tehlikeli. O yüzden 2-3 artık güzel bir skorla buradan ayrılmak istiyoruz.
İkinci yarı başlıyor.
Önümüzde de çok yoğun bir fikstür var çünkü ikinci yarıdayız. Bir ara unuttum böyle video çektiğimi. Ben tamamen maça daldım. Sesi arttırdım. Böyle tam o atmosfere girmek için. Hatta girdiğimden dolayı zaten arttırdım. Ben videoyu falan unutmuşum. Yani çok ses gitmiş. İlk yarı o yüzden biraz baslı geliyor böyle arkadan televizyon sesi.
Zeki'den aldı
Ama şu anda herhalde gelmiyordur diye tahmin ediyorum. İnşallah gelmiyordur.
Alana girdi içeriye. Yerden gol pozisyonu, şut, gol! Top ağlarda gol! 1-1 oldu. 1-1 oldu.
Yapacak bir şey yok ya.
Carlo Holse.
Çok hızlı geldiler. Çok da erken yedik ya.
Holse attı.
Neyse aslında bizim için daha iyi. Geç yesek daha kötü olacaktı. 1-1 arkadaşlar. İyi geldiler vallahi, diyecek bir şey yok. Bakalım asıl bundan sonraki tepkimiz çok önemli.
Sırası Samsunspor'da.
Gol yedik ama Güzel geldiler ya.
İkinci yarıda bulduğu ilk fırsat ev sahibi ekibi.
Vallahi ilk fırsatta gol attılar, şaka gibi ya.
Carlo Jose.
Abi defans uyuyor işte. Defans baksana. Yani Amrabat'la Oosterwolde yani iki kişi bir adamı tutamamışlar.
Samsunspor'un Süper Lig'de 600 golünü atmıştı. İlk golünü atmıştı ikinci haftada. Gaziantep Futbol Kulübü önünde deplasmanda.
Hadi burada Tadic yetişemedi, okey.
Ve ikinci kez gol sevinci yaşıyor.
Baksana abi yani orada niye
Haftalar sonra Fenerbahçe önünde takımını 1-1'lik eşitliğe getiriyor.
Amrabat'la Oosterwolde bir adamı tutamamış ya. Neyse, bundan sonra vereceğimiz reaksiyon aslında çok önemli. Eğer küçük takım gibi davranıp daha da geriye çekilirsek bu sefer daha da çok üstümüze gelecek Samsunspor ve bu da daha fazla gol demek. Umarım ki büyük takım reaksiyonu verip adam akıllı gol arayıp panik yapmayıp gol yediğimizin ve skorun hala şu an 0-0 olduğunun farkında olup oyun oynamaya devam etmemiz lazım.
Önce teknik direktörünün son hafta geçen haftada gol atan Jose'nin gol sevinci. Oyun tekrar hareketlendi. Djiku.
Tabii klasik yani gol bulan takım her zaman bir 5-10 dakika daha fazla pres yapar. O presten gol yemeden çıkarsak bizim lehimize dönebilir maç.
Yapan Zeki.
Ya bu kadar saçma bir pas denemesi görmedim ben Szymański'de ya. Yani abi solunda bomboş adam varken illa ileri dikine pas atmak.
Amrabat. Orta hazırı. Sarı kartlı isimlerden biri.
Oyuncu değişiklikleri var. İrfan, Çağlar, Saint Maximin.
Fenerbahçe oyundan çıkıyor.
Çok iyi. Güzel değişiklikler. Fred çıkıyor.
Rodrigo Becao da sarı kartlıydı, o da çıkıyor sevgili seyirciler.
Sarı kartı vardı zaten.
Çağlar Söyüncü sahada görev yapacak.
Ayrıyetten bir de bugün de performansı garip. İkide bir ayağından top kaçırıyor. Düşüyor müşüyor yere.
Becao'nun yerine Fred
BK çıkıyor. Onun da sarı kartı var.
kenara doğru ilerledi. Saint-Maximin onu bekliyor.
Şu ana kadar değişiklikler güzel.
Ve bir değişiklik daha.
Bir de Kostic çıkıyor.
Ve bir sarı kartlı oyuncu daha.
İrfan giriyor.
Sahada sarı kart gören oyuncuları kenara alıyor Jose Mourinho.
Evet, bütün sarı kartlı topçuları çıkardı. Hadi bakalım.
İrfan Can da sahaya girdi.
Kostic'in de bugün yani iki tane <laughs> asisti yendi çok net. Onun dışında ben Kostic'i beğendim.
Saint-Maximin görüntüde.
Öyle aman aman kötü bir performans çizmedi bence.
Oosterwolde takım dışını kullanmazı. Sokuldu birinci rakibini geçti.
Nice oğlum, helal.
Sıyrıldı.
Maximin.
Saint-Maximin.
Maximin! Saint Maximin!
Fenerbahçe.
Helal lan sana. Taklısını atıyor. O Luis Nani geldi bir anda.
Buldu.
2-1 arkadaşlar Maximin. Ya ben dedim abi böyle bir topçu yok. Dünyadaki en iyi driblingçi. Allah çarpsın en iyi driblingçi ya. Baba sen nasıl bir enerji var sende? Sen neredeydin?
Açıyı buldu.
İşte bu adamın ilk 11 oynaması lazım. Zaten oynuyordu da bugün niyeyse bir yedeklerdeydi.
Olan Saint-Maximin.
Yedeklerde olsa bile bu adamın her türlü süre alması lazım yani.
İşte golün gelişi.
Bazıları var Saint Maximin falan sevmiyor.
Dzeko'nun ayak pası.
Baba bir durun Allah aşkına ya. Baksana.
Oyuna ikinci yarıda dahil olanlar Fenerbahçe'nin
Bak. Tık bir anda çekti. Bir tane daha çekti. Güzeldi bak. Pas da verebilirdi. Aklına koyduğunu yaptı.
hazır oyuncusu oluyor. İrfan Can Saint-Maximin.
Bak aklında şut atmak vardı. Sağına bile bakmadı. <laughs> Direkt attı şutunu, gol. Çok güzel 2-1. Ya bir gol daha bulursak bizim için müthiş olur. İrfan Can'dan da bir gol bekliyoruz. Çok iyi çalım atıyor ya. Top ayağına yapışıyor yani.
Hazırlık aşamasından sonra da yaptı ortayı, uzak nokta bulamadı.
Gol!
Yakın mesafe.
Üçüncü gol şansı Dzeko.
Ah be dedem be.
Çok yakın mesafe.
<laughs> Ya Maximin girdikten sonra bir gol biraz.
Sert baskıdan böyle ortaladı.
Baba şunu da at ya.
Ayak koymak istedi Başaramadı.
Bunu at ya. Bunu lütfen at ya.
Edin Dzeko.
Ya şunu da atamayacaksan sen niye santraforsun abi, ben anlamadım ki. Millet böyle pozisyonlar gelsin diye dua ediyor.
Ve heyecan anında Jose Mourinho'nun tepkisi.
Bak Mourinho bile dondu kaldı. El Nesri bile atardı bunu ya. Bak El Nesri bile diyoruz.
Sağlık ekibinin işareti o yönde.
Arkadaşlar Oosterwolde devam edemeyecek herhalde.
Kenara doğru Oosterwolde.
Kötü bir sakatlık geçirdi. Ters bastı ayağına.
Sakatlığı dolayısıyla devam edemeyecek.
Sol bekte kim girecek? <laughs> Ben onu çözmeye çalışıyorum. Kim oynayacak ki sol bekte?
Samet Akaydın Fenerbahçe'de oyuna girme hazırlığı içinde.
Eyvah. Oğlum Levent Mercan'ı al bari. Sol bek adam ya.
Samet görüntüde. Bitime 17 dakika var. Jose Mourinho oyuncusunun yanında Samet'le tercümanı aracılığıyla konuşuyor.
Eyvah ya. İşte abi Kostić kalacaktı, sol bek oynayacaktı.
Oyun hareketlendi.
Al başına belayı şimdi, ne yapacak?
Enşen.
Ben bundan bahsediyorum işte abi. Ferdi'yi sattınız. Tamam sol bek var, Oosterwolde var dediniz. Yerini doldurmadınız adamı. Tamam Oosterwolde ilk 11 oynatmayı düşünüyorsanız bile en azından bir tane adam akıllı yedek alırdınız adama.
Schneider. Lamura topun koşu içinde.
Aldığınız yedek oynamıyor yani, Levent Mercan oynamıyor bile.
Biraz kısa düşüyor bu pas. Djiku'nun dokunuşu.
Zaten dedikodular da var. Oğuz Aydın'la Levent Mercan devre arasında bir takıma kiralık gidecek diye.
Bennacer hemen kullandı.
Yani sen git Oğuz Aydın'a 6 milyon ver. Mourinho ne diyordu? Top player, top player mı? Öyle bir şey diyordu, al.
Pas içeriye doğru uzaklaştırdı.
Adamı iki kere oynattıysan helal olsun.
İzin vermedi o bölgede Sofyan'a.
Aa, Marat.
Karambol anı. Penaltı beklentisi var Samsunspor oyuncularda.
Amrabat be. Ne oldu lan? El mi diyor? Yapma. Destek elidir hocam ya. Hocam çok fazla şiddetli itiraz, sarı kart.
Bennacer arkadaşlar hakemin yanında.
Bennacer'e.
Fenerbahçeli oyuncular da öyle.
Bir şey oldu ama bakacağız.
İşte yaşananlar.
Abi kapalı ya. Kapalı, ondan öyle olmaz herhalde. O kadar da değil ya.
Carlos çevirdi.
Abi kapalı kapalı. Adam elini böyle tutmuş, bacağından yukarısı çarpmış yani.
Önce vuruşu.
Kapalı abi. Kapatmış eli, açık maçık değil ki. Aynen Bennacer'de sarı kart. Ben mi yönetiyorum acaba maçı?
Bir sarı kartı var. İtirazlar kararı.
Bence penaltı yok.
Bennacer. Zeki'den sonra kaptanlık bandı Bennacer kart görüyor.
Kapalı abi, eli kapalı yani burada böyle. Helal olsun be Benfero be.
Bu arada Samet Akaydın da Samet ileri göndermek istedi, pas hatası.
Abim be. Yapma Samet, yapma.
Şimdi Samsunspor adına bir şans. Vuruş dışarıya.
Of ya Samet, biliyorum abi yani bu adam oynayınca benim içimde bir güvensizlik oluyor ya.
Direğin dibinden dışarıya. Büyük şans Ençam.
Bir tereddüt oluyor yani içimde ister istemez.
Samet'in uzaklaştıramadığı top Samsunspor'a beraberlik şansı getirdi.
Biliyorum çünkü bir anda bir hata yapabilme potansiyeli var.
Ama dışarı attı Ençam.
Vallahi nefesimi tuttum Samet oyuna girdiğinden beri ya. Abi iyisin olsun da çok güvenme.
İşte yaşananlar.
Hiç güven vermiyorsun ya.
Dolu ikilisi oyuna girdi. Bu arada ceza pozisyonu, vuruş.
En-Nesyri! Ya artık at bir tane gol at ya.
Kontrol etti. Son vuruş ama dışarı attı.
Ya bir tane gol at artık ya.
En-Nesyri.
Abi yeter, bir tane gol atmanı istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz senden.
Uzun mesafeli pasla ilk kontrolü gerçekten olağanüstü.
Ne asist yapmanı istiyoruz. Ne dribling ne çalım atma. Abi gol at yeter ya.
Bu oyuncusu ileride kaldı. Orta geliyor ceza alana.
Faul yok mu?
Lavabo indirdi. Tehlike sürüyor. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlarda gol.
Faul yok mu ya orada?
2-2'yi buldu.
Allah kahretsin sizin gibi takımı ya.
2-2'yi buldu Samsunspor. Soner
Sonradan giren Soner gol attı da faul yok mu orada? İptal miptal edilse ya.
büyük sevinç Fenerbahçeli oyuncular.
Dakika 87. Ulan 5 dakika beceremiyorsunuz gol yemeden durmayı.
Gözleri aynı oldu. Dakika 88.
5 dakika duramıyorlar gol yemeden ya. Burada faul yok mu? Bir garip.
Hareket edişi. Bu ikilinin sonrasında topu dibinden sıyrıldı.
Bak Amrabat ne yapıyor? Niye önünde? Abi 3 kişi Livakovic. Yani abi siz ne yaşıyorsunuz ya?
Amrabat'tan ve gol vuruşunu böyle yaptı.
Ulan 5 dakika gol yemeyeceğim. Zor bir şey değil ya.
Fenerbahçeli oyuncuların dikkat gol öncesinde Lao'nun pozisyonu İşte Soner'in gol vuruşu direkt dibinden, top filelerde.
Böyle oynayacaksın zaten şampiyon olmasın bu takım. Mourinho'nun geldiği, oynattığı futbol buysa daha da kötü. Faule bakılacak burada. Bana faul gibi geldi ya da kendini çok iyi attı yere, bilmiyorum ama. <laughs> Yediği gole bak, şaka gibi ya. Of of.
Süper Lig'de ilk gol sevincini 15 gün önce Adana'da yaşamıştı, Adana Demirspor maçında.
Harika ya. Yani cidden muhteşem bir takım Fenerbahçe ya.
Burada bekleyiş devam ediyor.
Yani 17 yaşında saçımda beyaz çıktıysa yemin ediyorum tek sebep Fenerbahçe.
Bu pozisyonla ilgili inceleme var şimdi VAR odasında.
İnceleme bence de olması lazım, bilmiyorum. Ya daha saçma bir takım yok dünya üstünde ya.
Ve hakem gol noktasını orta yuvarlağa gösteriyor.
Çok iyi. Çok iyi. 2-2 arkadaşlar, gol geçerli.
İşte yaşananlar.
Ya muhteşem bir takım cidden, 5 dakika gol yemeden duramıyorlar. Konsantrasyon deseniz zaten yok. Oyuncu genişliği de yok. Sol bek sakatlandı, yerine stoper giriyor 5 aydır top oynamayan.
Soner 2-2'yi böyle kutluyor.
Çok, gerçekten çok iyi. İrfan Can da top oynamadan sarı kartını yesin itirazdan.
İrfan Can sarı kart gördü. İtirazdan kaynaklı.
Müthiş ya. İnşallah artık 3'ü yeriz de yani.
Maçın son bölümlerine yaklaşırken Samsunspor 2-2 buldu sevgili seyirciler.
Muhteşem ya. 2 dakika 2 dakika gol yemese gideceğiz ha, 3 puan. Aldık yani. Kritik virajda kazandık diyeceğiz. Ama Fener yapar mı öyle? Hiç. Nerede? Fenerbahçe illa taraftarını kanser edecek. İlla herkes cebinde aldığı paralarla mutlu kafasını koyarken yastığa, bu takıma yıllarını veren, pankartlar hazırlayan, cebinden harçlığını veren Fenerbahçe taraftarı yine mutsuz uyuyacak yani.
Döndü Djiku, dönen top. Şimdi Lavova onun koşu yoluna. Amrabat, Livakovic.
Olay bu, tamamen bu.
Topuk pası isabetli.
Mourinho Mourinho dediniz. İsmail Kartal'dan daha kötü futbol oynatıyor. Futbolcular 20 milyon verdiğiniz adama bak.
En-Nesyri topu ceza alanına girdi içeriye, vurdu.
<laughs> Ya baksana kanka, şut deniyor orada.
Okan gole izin vermiyor, Doğru gelen bir şut.
Oyuncular hiç umrunda değil. Aidiyet duygusu bitmiş. Fener bitti ya.
Oynanmamış devam edilen süreyi bekliyoruz.
Vallahi Fener bitti galiba artık.
6 dakika.
Kabul etmek istemiyoruz da Fenerbahçe bitmiş olabilir ya.
Saint-Maximin. Saint-Maximin girdi içeriye.
Bir Maximin ya gol atsa bir tane.
Saint-Maximin zorluyor pozisyonu ortaya. Vuruş.
<laughs> Nesri'ye baksana ya.
Çağlar döndü. Tehlike geçmiş değil. Bir vuruş daha dışarıya.
Çok iyi. Artı 6 geldi ben.
Sofyan Amrabat.
Yani vallahi artık Fenerbahçe yavaş yavaş bitiyor olabilir ya. Ya sen ben büyük takımım diyorsan, ben şampiyonluğa adayım hem hoca olarak hem camia olarak hem de futbolcular olarak ben şampiyonluğa adayım diyorsan, senin ezeli rakibin efsanesinin başında olduğu, efsanenin başında olduğu Antalyaspor'u 3-0 gibi çok güzel bir oyun, ayrıca de çok güzel gollerle geçiyorsa, sen burada istersen Samsunspor'u bırak Real Madrid gelsin.
Yine kendi sahasında dakikalar önce. Harikulade bir tehlike sonrasında topu ağlara göndermek istemişti En-Nesyri. Tek vuruşunda köşeye, direkt yanından dışarıya gitti. 2-1'di skor.
Sen büyük takımım diyorsan bu deplasmanı geçeceksin.
Fenerbahçe 3. golde bulmuştu dakikalar sonra.
Bitime 5 dakika kala yalandan gol yemeyeceksin.
Soner Aydoğdu takımına beraberliği getirdi.
Bitime 5 dakika kala bu kadar kötü bir performans sergilemeyeceksin. Topu tamamen rakibe vermeyeceksin. Özellikle hocam Mourinho'ysa, Mourinho da ne düşünüyor onu da bilmiyorum. Sen ben büyük takımım diyorsan, senin sol bekin sakatlığında 5 aydır top oynamayan, Fenerbahçe'nin futbolcusu zaten olmayan Samet Akaydın oynamayacak. Ya oyuna girmeyecek.
Son haftalardaki form grafiğiyle dikkat çekiyor.
Sen sol bekini satıyorsan, ana sol bekini 30 milyon gibi bir rakama, ki bu Süper Lig için çok büyük bir fiyat.
Oyuna sonradan girdikten sonra golleriyle, asistiyle katkı sağlıyor.
Sen sol beki dolduracaksın yerine.
Soner Aydoğdu orta hazırlığı, orta.
Ya daha konuşulacak neler neler var da artık dilim el vermiyor ya.
Çağlar.
Ya konuşamıyorum ya. Artık kelimeler ağzımdan çıkmıyor yani.
Feraset.
Bulamıyorum. Ne diyeceğimi bulamıyorum.
Van Drongelen. Dimata.
Şurada puan kaybettik yani. Çeviririz inşallah, gol atarız da. Puan kaybettik gözüyle bakıyoruz artık.
Soner geriye, Van Drongelen. Enşam.
Sen git ezeli rakibine yenil. Yine sükse yani kötü bir skorla 3-1.
Şimdi.
Daha biz Manchester United'a gideceğiz.
Soner.
Manchester United geçen oynadığı maç yani o tempoyla bizi delik deşik eder.
Aradan döndü arkadaşına. Amrabat.
Gerçekten delik deşik eder.
Bu arada Çağlar dengesini kaybetti.
Bak.
Ceza alanı içi. Samet kapatamadı ilk anda. Vuruş dışarıya. Çok sert bir vuruş üstten dışarıya.
Vallahi Manu delik deşik eder bizi.
Yine Soner.
Manu'ya da kaybetsen bu sefer o motivasyonla gideceksin. Bak Çağlar'ın ayağı kayıyor.
Çağlar dengesini kaybettiği an Muhabir Bacı. Tek vuruş Soner.
Vallahi ya yoruyor bu Fenerbahçe beni ya.
Üstten dışarıya.
Gerçekten yoruyor ya. 17 yaşında yoruyor bu Fenerbahçe beni ya. Sen Manu'ya da kaybedeceksin şimdi. Gideceksin o moral motivasyonla Bodrum'a da puan kaybeder.
Samsun'un topu şimdi.
Allah bilir Fenerbahçe. Sonra zaten Trabzon deplasmanı zar zor. Sonra bir de gideceksin AZ Alkmaar. <laughs> Bu fikstürden canlı çıkabilirse şaşırılmalı Fenerbahçe. Ölüm kalım maçlarında hep biliyorsunuz ölüyoruz genelde.
Orta geliyor ceza alanına doğru. Gol pozisyonu.
Çok iyi. En-Nesyri çok iyi.
Çeviremedi İrfan Can istediği gibi.
Muhteşem.
90 dakikanın skoru 2-2 sevgili seyirciler.
Arkadaşlar 2-2 maç bitti. Ya burada kısaca söylüyorum. Sen bir büyük takımım diyorsan 2-1 son bitime 5 dakika kala bu kadar kötü bir oyun sergilemeyeceksin.
Samsunspor 2, Fenerbahçe 2. İki teknik direktör Mourinho, Vlahovic ikilisi birbirini kutladı. Ve bölümde
Kendi defansa yaslanmayacaksın. Yaslanırsan da böyle golü yersin.
bir gol alıyor Samsunspor.
Ya Samsunspor burada tabii ki tebrik etmek lazım.
Fenerbahçe şampiyonluk yarışında ağır geliyorlar Samsun'a.
Atmosferi çok iyiydi. Taraftarını özellikle ben çok beğendim. Fenerbahçe açısından da tamamen bir rezillik. Sen şampiyonluğa aday bir takımsan burada bırakın Samsunspor'u, Real Madrid bile gelse puan kaybetmemen gerekiyor.
Süper Lig'de ilk beraberliği sevgili seyirciler. Süper Lig'de ilk beraberliği bu Samsunspor.
Artık sinirden cümleler bile çıkmıyor ağzımdan. Burada puan kaybetmemen gerekiyor.
90+10'da Torreira deplasmanında.
Yani ezeli rakibin senin 3 puanı çok güzel bir şekilde alırken sen burada anca böyle puan kaybedersin.
Takımların ikinci golünü Fenerbahçe Erkan oldu.
Ondan sonra da golden önce faul var mı diye itiraz edersin.
8. haftada gol sevinci yaşadı.
Senin o itirazı etmemen bile gerekiyor aslında.
Fenerbahçe önünde
Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda abimle beraber karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.
çok iyi işler yapan.
Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. Fake Store demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier FK Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum 1.85, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız. Formanın özelliklerine gelirsek Dry Touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. 15 iş günü içerisinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler %100 pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve 10 sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. 2 sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de 7 iş günü içinde Türkiye'nin 81 iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier FK Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik 2 Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier FK Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alımlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.